İlk çalışmamızın üzerinden yaklaşık 50 gün geçti. Merak edilen sorular var. Bu geçen 50 gün boyunca neler oldu, neler yaşadınız?
Tabii ki hocam.
Günde kaç paket içiyordunuz? Yoksunluk, noksanlık oldu mu?
Hocam günde 3 paket sigara içiyordum. Ta ki size gelesiye kadar, size ulaşasıya kadar. Ve sigarayla herhangi bir istek, arzumuz yok. Allah'a şükürler olsun. Çok rahatım, uykum rahat, yemem daha rahat, tat alma duygum daha fazlalaştı. Yani ne bileyim yani hiç sigara içmemiş bir insan gibi oldum. Benim gibi bir insanın 3 paket sigara içip günde 90 dal sigara içip de gece saat 1'lere kadar sigara içip ve şu anda sigara istememezlik çok büyük başarı sayenizde.
Peki İsmail, en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Hocam peki bu sigara kokusunu, dumanını her aldığımızda öksürüyor muyuz? Bu ömür boyu mu devam ediyor? Bunun etkisi ne kadar sürüyor? Bu sende de olmuştu.
Evet.
Bunun süresi ne kadar devam ediyor? Bir ömür böyle mi oluyor? Sigara içilen bir ortama girdiğimizde de bunlar oluyor mu? Neler oldu?
Hocam şimdi o öksürük o seansta oldu. Seanstan sonra o öksürüğü ben yaşamadım. Yani sigaralı ortam, kahvehanede oturdum. Mesela kağıt oynuyorduk. Ama yanımdaki arkadaş sigara içiyordu. Ne istek vardı? Ha, nefret duygusunu hafif hafif alıyorsun ama yani öksürme olayı yok. Kesinlikle. Bende olmadı.
Peki yoksunluk yaşadın mı hiç? Mesela daha önce sigara içilen bir ortama girdiğinde kahvede otururken kağıt oynar bıraktım deyip içmemeye karar verdiğin dönemlerde sigaranın kokusu nasıl geliyordu mesela?
O zaman. Yani böyle bir tam nefret değildi ama bendeki tam nefret değil ama istemediği bir koku olarak geldi bana.
Yani sanki sigara hiç içmeyen birisi gibi.
Aynen aynen aynen. Aynen yani. Ha etkiliyor mu? Önceden mesela birisi uzakta bir yerde bir sigara içtiği zaman her yanında sigaran olmasın veya da onun kokusu sana burcu burcu geliyordu. Ama şimdi öyle bir şey yok. Öyle bir duygu yok. Allah'a şükürler olsun. Yani gerçekten yani ilaçsız bir şekilde bunu başarmak çok mükemmel bir şey. Mesela bana da sorular geliyor. Abi diyor 3 paket sigara içiyorum diyor. Nasıl bıraktın diyor. Diyorum arkadaşım gerçekten ben de inanamıyorum ama inanamadım ama gerçekten oluyormuş yani. Hiçbir ilaç kullanmadan, elektrik manyetik beyine hiçbir şey vermeden sadece bilinçaltına girerek gerçekten bunun için size çok çok teşekkür ediyorum. İzleyen arkadaşlar da yani buna inansınlar. Ben işte Instagram'dan ulaşsınlar. Ben gerçekleri her zaman için söylerim. Ben sizi Instagram'dan buldum hocam. Allah'a şükürler olsun yani ki bulmuşum. Yani bana bu sigarasızlık duygusunu yaşattığınız için çok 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 teşekkür ederim.
Hayatında neler değişti sigaradan sonra?
Hayatımda neler değişti? Yemek yemede, uykuda, yürümede her şey değişti hocam ya.
Şimdi günde ortalama 3 paket içiyordum.
Evet.
Bunda 100 TL'den çarparsak günlük 300 TL.
300 TL yani 9000 TL.
Aya vurduğumuzda 9 bin lira son 2 aydır 18 bin lira para cebinde kaldı.
Yani hocam yani bu yani çok mükemmel bir şey. Hem maddi olarak hadi beri tarafa attık ama yani sağlık olarak daha mükemmel bir şey. Önceden yattığım zaman yatağa yastığa başımı koyduğum zaman boğazıma bir hıhırtı geliyordu. İster istemez pozisyon değiştiriyordum, şey değiştiriyordum, olmuyordu. Ama şimdi Allah'a şükür o kesildi. Yani lavaboya gittiğin zaman dahi sigaranın şeylerini atabiliyorsun, attığını görüyorsun yani.
Peki İsmail, hiç bu 50 gün boyunca hiç yoksunluk yaşadığın, elinin gittiği, zorlandığın bir an oldu mu?
Yok hocam, zorlandığım bir an olmadı. Sadece alışkanlık olarak bazen elini şöyle atıyorsun ama bu yani psikolojik olarak yani ki ama isteyerek değil, isteyerek değil. Kesinlikle bunu da yaşamadım. Arabamda sigaram, buradan çıktığım zaman sigaram paketim arabamda kaldı. Evimde de vardı ama hiç aklıma gelip de oradan sigarayı alayım diye öyle bir duygu yaşamadım. Yaşamadım yani. Bir şeyle karışırken sigarayı görüyordum orada mesela. Olduğunu da biliyorum ama hiç yani bunu alayım şey diyeyim. Hatta ki yolda giderken başka bir arkadaş sigarası bitmiş. Sigara istedi. Çıkarttım oradan sigara verdim ama alayım da içeyim bu duygu yaşamadım.
Yani
Valla şöyle bir şey. Ben internet ortamında araştırdım bayağı. Sosyal medya ortamından araştırdım. İzledim. Gerçekten ha şu anda da çok bu sigara bıraktığım olayı ama ben canlı canlı yaşadım. Yani bunu gerçek olduğuna insanlar inanamıyor. Ben de inanamadım ilk başta. Ulaşsınlar bana. Ben gerçekleri söylerim. Kendim Çankırılıyım. İnşaatçıyım. Allah'a şükürler olsun. Tavsiye ediyorum. Ulaşsınlar. Bir an evvel ulaşsınlar. Sigara illetinden hem maddi hem manevi olarak kurtulsunlar isterim yani. İlk önce sigarayı bırak diye karar vermeleri lazım. Yani duygu olması lazım hocam. Az da hafif de bir duygu olsa gerçekten sizin yardımınızla sigara bırakılıyor.
buraya geldiğinde kararlı mıydın?
Ya kararlıydım ama ben daha önceden de gittiğim yerde mesela bir yere daha gitmiştim. Bana işte de elektronik falan bir şeyler uyguladılardı. O zaman çıktım, sigarayı içerek gittim. Ama size geldikten sonra çıkışta sigara içemedim hocam. Yani aklıma bile gelmedi. Sigara içme duygusu kalmadı içerimde.
O zaman tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun diliyorum.